Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün sizlere videomuzda meteoroloji tarafından İstanbul gibi birçok ile şiddetli bir yağış uyarısı e, açıklandığını söylemiştik. Bunun üzerine İstanbul'da da yağmur yağması üzerine insan silüeti bir bulut oluştu. Bu da e, sosyal medyada çok gündemde oldu. Bunun ayrıntılarını aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İstanbul'da insan silüetinde bir e, bulut oluştu ve herkes Nikola Tesla'ya benzetti. Meteoroloji uyarılarının ardından İstanbul'un bazı ilçelerinde yağış ve yıldırım etkili olurken şehrin semalarında insan silüetinin bulut oluştu. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler sonrası oluşan silüeti herkes yıldırımların efendisi olarak anılan dünyaca ünlü mucit Nikola Tesla'ya benzetti. İstanbul'da yağışlar üzerine kent genelinde fırtınalara estiren yağışlar nedeniyle geceleri çalışmak zorunda olan birçok insan zor anlar yaşadı. Ancak evlerde yaşayan vatandaşlar da tedirgindi. Birçok evin çatısı uçarken ağaçlar ve direkler de devrildi. Bunun üzerine geceyi yıldırım aydınlattı. Yıldırımların sahne aldığı geceye damga vuran ise yıldırımların efendisi olarak bilinen Nikola Tesla'nın silüetinin İstanbul semalarında görülmesiydi. Bulutlar arasında bu silüet görülünce sosyal medyada epey gündem oldu. Yağışların ardından yıldırımlar arasında esrarengiz bir görüntü belirlendi ve görüntülerin havada forum sitesi tarafından sosyal medyada paylaşılmasının ardından birçok kullanıcı bu silüeti aynı zamanda yıldırımların efendisi olarak tanınan Nikola Tesla'ya benzetti. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.